Öyle bir ilçe ki ihracatıyla 61 ili geride bıraktı. İzmir'in Torbalı ilçesinden bir yılda yapılan ihracat yaklaşık 900 milyon doları buldu. Yüzden fazla ülkeye satılanlar arasında deriden kiraza, yedek parçadan inşaat malzemesine kadar pek çok kalem yer alıyor.
Torbalı İzmir'in 150 bin nüfuslu bir ilçesi. Ancak hem tarım hem de sanayisi öylesine gelişti ki 26 farklı sektörde 100'den fazla ülkeye satış yapar hale geldi.
İlk dondurulmuş gıda sektöründen geldiler. Daha sonra çeşitli kağıt firmaları, işletmeler, tekstilciler.
Aydın-İzmir Karayolu üzerinde bulunan ilçenin ihracatı tam 61 ili geride bıraktı.
Türkiye'nin 2023 ihracat hedefi 500 milyar dolar. Bu hedefe ulaşmak için bırakın 81 ili birçok ilçede var gücüyle çalışıyor. İzmir'in Torbalı ilçesi de bunlardan biri.
864 milyon dolarlık ihracatımıza Türkiye'nin ihracatına önemli bir katkı koyduk. 2023 yılı ihracat hedefi 5 milyar dolar.
İki organize sanayi bölgesine ve 1000'e yakın fabrikaya sahip olan ilçede sanayiciler hedefe ulaşmak için her düşünceyi değerlendiriyor.
Dünyaya hitap edebilecek büyük sanayi kuruluşlarıyla bu hedef yakalanabilir. Torbalı'ya da bu sanayi kuruluşlarını getirmeliyiz.
Öyle bir ilçe ki ihracatıyla 61 ili geride bıraktı. İzmir'in Torbalı ilçesinden bir yılda yapılan ihracat yaklaşık 900 milyon doları buldu. Yüzden fazla ülkeye satılanlar arasında deri, kiraz, yedek parça, inşaat malzemesine kadar pek çok kalem yer alıyor.
Torbalı İzmir'in 150 bin nüfuslu bir ilçesi. Ancak hem tarım hem de sanayisi öylesine gelişti ki 26 farklı sektörde 100'den fazla ülkeye satış yapar hale geldi.
İlk dondurulmuş gıda sektöründen geldiler. Daha sonra çeşitli kağıt firmaları, işletmeler, tekstilciler.
Aydın-İzmir Karayolu üzerinde bulunan ilçenin ihracatı tam 61 ili geride bıraktı.
Türkiye'nin 2023 ihracat hedefi 500 milyar dolar. Bu hedefe ulaşmak için bırakın 81 ili birçok ilçede var gücüyle çalışıyor. İzmir'in Torbalı ilçesi de bunlardan biri.
864 milyon dolarlık ihracatımıza Türkiye'nin ihracatına önemli bir katkı koyduk. 2023 yılı ihracat hedefi 5 milyar dolar.
İki organize sanayi bölgesine ve 1000'e yakın fabrikaya sahip olan ilçede sanayiciler hedefe ulaşmak için her düşünceyi değerlendiriyor.
Dünyaya hitap edebilecek büyük sanayi kuruluşlarıyla bu hedef yakalanabilir. Torbalı'ya da bu sanayi kuruluşlarını getirmeliyiz.
Öyle bir ilçe ki ihracatıyla 61 ili geride bıraktı. İzmir'in Torbalı ilçesinden bir yılda yapılan ihracatı yaklaşık 900 milyon doları buldu. Yüzden fazla ülkeye satılanlar arasında deriden kiraza, yedek parçadan inşaat malzemesine kadar pek çok kalem yer alıyor.
Torbalı İzmir'in 150 bin nüfuslu bir ilçesi. Ancak hem tarım hem de sanayisi öylesine gelişti ki 26 farklı sektörde yüzden fazla ülkeye satış yapar hale geldi.
İlk dondurulmuş gıda sektöründen geldiler. Daha sonra çeşitli kağıt firmaları, işletmeler, tekstilciler.
Aydın-İzmir karayolu üzerinde bulunan ilçenin ihracatı tam 61 ili geride bıraktı.
Türkiye'nin 2023 ihracat hedefi 500 milyar dolar. Bu hedefe ulaşmak için bırakın 81 ili birçok ilçede var gücüyle çalışıyor. İzmir'in Torbalı ilçesi de bunlardan biri.
864 milyon dolarlık ihracatımızda Türkiye'nin ihracatına önemli bir katkı koyduk. 2023 yılı ihracat hedefi 5 milyar dolar.
İki organize sanayi bölgesine ve 1000'e yakın fabrikaya sahip olan ilçede sanayiciler hedefe ulaşmak için her düşünceyi değerlendiriyor.
Dünyaya hitap edebilecek büyük sanayi kuruluşlarıyla bu hedef yakalanabilir. Torbalı'ya da bu sanayi kuruluşlarını getirmeliyiz.